Arkadaşlar merhaba. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde ayrılma durumu ekini almış sözcük ad görevinde kullanılmıştır? Şimdi seçeneklere baktığımızda A'da sıradan, B'de candan, C'de içten, D'de sudan ve E'de sınavlarından sözcüklerinin ismin ayrılma yani den halini aldığını görüyoruz. Şimdi bunların görevlerini belirlemeden önce kısa bir bilgi verelim. İsimlere soracağımız nasıl sorusu bizlere niteleme sıfatlarını verir arkadaşlar. Şimdi dikkat ederseniz A seçeneğinde sıradan sözcüğünden sonra meseleleri sözcüğü var. Yani bir isim var. Şimdi bu isme nasıl sorusunu soruyorum. Nasıl meseleleri, sıradan meseleleri cevabını alıyorum. Yani sıradan sözcüğü bu sorunun cevabı oluyor. Dolayısıyla bu bir niteleme sıfatı, yani bu sözcük ad görevinde değil. Aynı şekilde B seçeneğinde candan arkadaş, arkadaş sözcüğü bir isim. Buna yine nasıl sorusunu soruyorum. Nasıl arkadaş? Candan, ismin ayrılma halini almış bu sözcük burada niteleme sıfatı görevinde kullanıldı. Bunu da geçtim. C seçeneğinde içten duygular ifadeleri öbekleşmiş. Duygular bir isim. Bu isme aynı soruyu soruyorum. Nasıl duygular? İçten cevabını alıyorum. Burası yine niteleme sıfatı oldu. Dolayısıyla bunu da geçtik. D seçeneğinde sudan sözcüğünden sonra bahanelerle sözcüğü var. Yani bir isim var. Buna da aynı soruyu soruyorum. Nasıl bahanelerle sudan cevabını alıyorum. Yani sudan ifadesi ayrılma hali ekini almasına rağmen bir isim değil bir sıfat oldu. Bunu da geçtik. Şimdi bizim cevabımız E seçeneği. Ona geçmeden önce kısa bir bilgi verelim. İsimlere soracağımız neyin ya da kimin sorularından biri bize belirtili, belirtili isim tamlamasını verir arkadaşlar. Belirtili isim tamlamaları da iki ismin kalıplaşmasından oluşur. Yani bu tamlamayı oluşturan sözcüklerin ikisi de isim olur. Şimdi sınavlarından sözcüğüne bir soru soruyorum. Neyin sınavlarından? Hayatın cevabını alıyorum. Bu iki ifade kendi içerisinde belirtili isim tamlaması oldu. Dolayısıyla sınavlarından sözcüğü burada isim görevinde kullanılmış oldu. Cevabımıza E seçeneği dedik arkadaşlar.